Onur duydum ama biri beni çoktan kaptı.
Karışık.
Şimdi müsaade ederseniz.
Oo.
Ah!
Bu oyunları oynayacak vaktim yok. Bana hemen haçı ver.
Hanımefendi. Neyse ki ben bir centilmenim. Eğer olmasaydım ciddi.
Oho. Kalk Nathan, kalk.
Ne yapar?
Tamam peki. Ama unutmayın. Bunu yapmayı ben istemedim.
Hadi göster kendini. Hareketlerin çok bariz.
Şartları eşitliyorum sadece.
Oo.
İyi deneme.
Bu benden avans olsun. Bedava.
Ben kendimi savunamıyor muyum?